Aykut'cum günaydın.
Uraz'cığım günaydın. Nasılsın?
Nasılsın? İyidir abi. Nasıl keyifler?
Vallahi canavar gibi. Ne olsun? Haftayı bitirdik.
Karlar yağıyor mu Amerika'da? Bir hava, hava durumu ver ya.
Şaşırmaya başladım artık. Hangi gündeyiz?
Ha, baksana ben de ben de sweatshirtlerimi giydim abi artık.
Gün söyle. <chuckles>
Kış modundayız yani. Madem YouTube yapıyoruz biraz böyle detaylara önem gösterelim.
Vallahi söyleyeyim şu an gece, gece burası eksi yedi derece, gündüz on dört derece.
Oo, oo, of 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 of. Çok soğuk be abi.
İsteyen bekleriz yani. Sağ, geceleri sağlam soğuk oluyor. Ee, daha hala geçtiğimiz senelerdeki kadar soğuk olmadı yani.
Vay, eksi yedi.
Burası soğuk geldi mi bunlar bir şey değil yani de yani eksi yirmi beşleri falan görüyor burası yani.
Hı hı.
Eksi yirmi, eksi
Aman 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 aman. Aman abi, aman abi, aman. Biz, biz Ege insanıyız. Böyle deniz kenarında hafif serpintiler, küçük yağmurlar filan.
<unintelligible>
Öyle eksi yirmi beşler filan.
Konya gibi yere abi.
Kanada'da Ka- Kanada'da ne yapacağız onu bilmiyorum. Neyse, güzel bir gün olsun. Ee, herkese de günaydınlar, selamlar tekrar Podfresh Daily'nin yüz yedinci bölümünden. Şimdi bugün sizler için şöyle bir küçük haber kürasyonu yaptık. Ee, üç tane haberden bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi sevgili Oğuz Bakır'ın, gazeteci Oğuz Bakır'ın Podiolab'in, e, podiolab nokta com bildiğiniz gibi Türkiye'nin en kapsamlı podcast rehberi ve, e, başvuru kaynağı diyebileceğimiz internet sitesi podiolab nokta com için hazırladığı bir çok ama çok keyifli bir haber var. Haber podcast'i var. Biraz ondan bahsedeceğiz.
Evet.
Daha sonra dün, e, Kaan'ın Sesi bizim de geçtiğimiz bölümlerde sayısını şimdi tam hatırlayamıyorum. E, yanlış bir şey söylemeyeyim ama Podfresh Roundtable'da konuk ettiğimiz sevgili Kaan'ın Sesi Podcast'te dün Google P R X'te sunumlarını yaptı. Ondan biraz bahsedeceğiz. En sonunda da sevgili Rıfat Özcan'ın bir podcast app'i hayata geçiriyor. Birazcık da ona zaman ayıracağız ve bugünü böyle geçeceğiz diyeyim. Hemen topu sevgili Aykut'cuma atayım. Çünkü Podiolab onun bebeği ve bugün o bebek çok keyifli bir, e, podcast ve haberle ortaya çıktı.
Büyüyor.
Evet abi, o yorumları senden alalım.
Evet, bebek.
Sana düşer o.
Ee, sevgili Oğuzcum eksik olmasın. Çok güzel bir haber hazırlamış sevgili Caner Tuna ile birlikte. Ee, biliyorsun önceki günde zaten seninle beraber aslında şeyi değerlendirmiştik. New York Times'ın Caliphate'ini, Halife, e, podcast'ini değerlendirmiştik.
Hı hı.
Ee, sevgili Oğuz da aynı haberi alıp, e, daha da detaylandırdı ve Caner Tuna ile beraber bir aslında, e, röportaj gerçekleştirdi. Bu röportaj ve haber bir anlamda Podiolab içinde bir ilk. Artık Podiolab'in kendi podcast'i de var. İçerideki haberleri, özel haberleri, e, podcast formatında da artık dinleyebiliyor olacak, e, takipçiler, Podiolab takipçileri. Dolayısıyla, e, özel haberleri bundan sonra takip edin derim Podiolab tarafında, podcast açısından. E, böylelikle farklı sektörlerden de kişilerin, e, yorumlarıyla birlikte, haberlerle ilgili yorumlarıyla birlikte, e, içerikleri görebiliyor olacaklar, ulaşabiliyor, hem dinleyebiliyor hem okuyabiliyor olacaklar. Bence çok güzel olmuş.
Kesinlikle.
Buradan tekrar Oğuz'a da sevgili Caner Tuna'ya da tekrar teşekkürler ve emeklere sağlık diyelim.
E, benim kıymetli oldu.
Aynen öyle.
Bu haberi muhtemelen daha sık da bu arada duyacağız. Yani kalif, kalifet, halife haberi, e, hala daha yankısı devam ediyor. E, sektörde, farklı sektörlerde de konuşulmaya devam ediyor. Önceki gün gene Podnews da bu haberi işlemiş.
Evet.
E, hatta Podnews'un, e, kendi yeni podcast'inin konusunu da biliyorsun, e, dinlemeye başlamıştık.
Tabii.
Önceki gün önermiştik.
Hı hı. Hı hı.
E, Podland'de. E, o da, e, iki kişi beraber bir yayın yapıyor.
Podland.
Orada da aynı konuyu almışlar. Hani, e, halife üzerinden değil, halife üzerinden değil ama özellikle, e, podcastlerdeki bu, e, haber doğrulama, e, modunu bir inceledikleri, irdeledikleri bir konu olmuş. O yüzden önemli. O yüzden Podiolab'i takip edin derim. E, güzel gelişmeler oluyor o tarafta. E, ben de tabii keyif ediyorum.
Ee, özellikle, özellikle tabii hani Türkiye'deki, e, medya ve gazetecilik, e, içerisinde Can Hoca'nın da yeri çok farklıdır. Çok da kıymetlidir.
Doğru.
E, o yüzden hem geçen gün zaten bültenin içerisinde fark etmişsinizdir. Neredeyse tek kelime, e, klavyeye çıtlatmadım bile. Olduğu gibi Ceren hocamızın, e, sevgili Ceren Sözeri, Galatasaray Üniversitesi Akademisyeni, onun Evrensel Gazetesi için yazdığı bir yazıyı paylaştım. Buradan hem Ceren hocamıza hem Can hocamıza sevgiler.
Doğru.
Onların varlıkları gerçekten bizler için çok kıymetli. Ee, böyle gerçekten ne zaman başımız sıkışsa, ne zaman, e, literatürle ilgili, medya ile ilgili bir konuyla ilgili danışmamız gerekse çok kıymetli katkılarını hep sundular. O yüzden ben de en azından şöyle bir şey söyleyeyim. Podiolab'e bir hayırlı olsun da ben diyeyim. E, açıkçası bunu yapmamız gerekiyordu. Çünkü podcast ekosisteminin böyle tamamlayıcı parçalarının hepsini bir araya getirdik. Ama Podiolab'in podcast yapabilmesi çok önemliydi. Buradan ben de Oğuz'a bir teşekkür edeyim. Gerçekten dinleyin. Çok keyifli bir röportaj yapmışlar sevgili Can Ertuna'yla. Diyeyim ve Podiolab'e de tekrar hayırlı olsun diyeyim. Ondan sonra da abi şeye gelelim istiyorsan. Kaan'ın Sesi Google P R X sunumlarını yaptılar. Ben dedim böyle ucu ucuna yakaladım ama hemen girdim. E, kendilerine de oradan, e, selamlarımızı da ilettik. Bayraklarımızı astık. O yüzden son derece de mutluyuz. Birazcık senden yine bir Google P R X şöyle bir toparlayalım. Hem Google P R X hem Kaan'ın Sesi, dünkü sunum ne için yapıldığı gibi böyle birazcık istersen bir paylaş abi.
Evet ve ben ucu ucuna girdim. Kusura bakmasınlar.
Aha.
Dün onlarla yazışmıştık içeride olacağım diye. Ben girdiğimde toplantıyı bitirdiğimde, e, artık şeyi, e, onlar bitirmişti. Bir sonraki yayına geçmişlerdi. O yüzden özür diliyorum. İnşallah sunumu bir şekilde açıkta farklı yerlerde sunarlarsa onu tekrardan görme şansım olursa çok güzel olur. Ama tekrar tebrik ediyorum. Aslında, e, P R X'in, e, içerisinde işte son dönemde, e, bu, e, şeyde, e, partide, e, içeriye aldıkları, eledikleri yayınlardan finale kalanların kendi aslında yayınlarıyla ilgili bir sunumdu. E, içeriden kendime çok güzel notlar aldım konuşmak için aslında. E, ben biraz şeye daha fazla takılmıştım. Biliyorsun son zamanlarda bizim açtığımız başvurularda da, e, eğitim başvurularında da çok fazla podcast geliyor. Bir kısmı başvurularda ya ben yeni bir yayına başlayacağım işte siz de yapayım mı diye gelen oluyor. Ya da işte belli bir seviyeye kadar getirmiş bununla ilgili soruları olan oluyor ama Böyle kendi yayını yapanların kendi bir şey formatı hiç olmuyor genelde biliyorsun. Hani bir pazarlama geçmişi yoksa, daha evvel bu tarz bir iş yapmadıysa biraz böyle el yordamıyla gidiyor.
Tabii.
Şimdi dünkü sunum şu açıdan önemliydi. Bir, e, Kaan'ın Sesi ve beraberinde e, P R X'in içerisinde bu dönem için yarışan, bu kohortta yarışan yayınlar aslında bütün eğitimlerinden sonra kendi yaptıkları işi daha da e, sağlam bir hale getirdiler. Eğitimlerini aldılar ve kendilerine bir sunum hazırladılar. Bu yayınlar e, nedir? E, hedef kitlesi kimdir? İşte dinleyici kişinin e, karakteri nedir? İçerik olarak ne anlatılacak? İşte bir e, şeyi varsa, tanıtımı varsa.
Bir bakıma eğitimin çıktısı gibi diyebiliriz değil mi Aykut?
Doğru, kesinlikle öyle. Tam çıktı diyebiliriz. E, pazarlama modeline kadar aslında genel olarak şeyi anlatıyor. Böyle üç adımda e, yayın ne? E, odak noktamız ne? Kime anlatıyoruz?
Hı hı.
Pazarlamayı nasıl yapacağız? Ve burada neler sunacağız e, konusunu aslında böyle dört beş maddeyi çok hızlı bir şekilde böyle bir şey gibi, elevator pitch gibi orada e, Google P R X'in içerisindeki eleme kuruluna anlatıyorlar. Günün sonunda tabii bu sunumlardan hem bir feedback alıyorlar, geri bildirim alıyorlar yayınlarını iyileştirmek adına, hem de tabii günün sonunda bu katılımcıların arasından bir katılımcı seçilecek. Hem büyük ödül alacak içeride, maddi desteği alacak içeride.
Tabii.
E, hem de tabii e, kendini duyurma şansı elde etmiş olacak. Ama diğer yayıncılar da en azından burada kendilerine aldıkları geri bildirimle yayınlarını daha iyi hale getirmiş olacaklar. Dün o yüzden şey bence önemliydi. E, o bandı bir daha yayınlarlar mı bilmiyorum Google P R X'te. Belki Kaan'ın Sesi, sevgili Kaan'ın Sesi ekibine onu bir sorarız. E, podcast yayıncıların bence bunu bir takip etmesinde fayda var. E, şöyle bir şey hiç gelmiyor. E, sana da sormak lazım aslında. Hani sana gelenlerde ne kadar geliyor merak ediyorum. Hani bir deckiniz olsa, bunu arada seninle konuşuyorduk. Yani dört slide, beş slide.
Evet.
Bu yayının işte logosu nedir? Hedef kitlesi kimdir? Yani beni kim dinliyor?
Aynen. Ya
on sekiz bilmem kaç yaş arasında şu kişi, ismi bu. Günlük şöyle yapar, şunu yapar, bunu sever, bunu sevmez. Hani yayıncının bunu biliyor olması lazım. Genelde böyle gelmiyor değil mi?
Abi, orada, evet evet yok mümkün değil gelmiyor. Yani bırak deck'i neredeyse ya buradan kimse yanlış anlamasın. Asla bireysel veya şahsa yönelik bir eleştiri değil ama eksiklerimizi de bilmemiz gerekiyor. Yani burada hep e, birbirimize hadi abi çok iyiyiz çok iyiyiz modunda olmanın kimseye bir faydası olmaz. Biraz gerçeklerden bahsetmeliyiz. E, dolayısıyla belki de kültürel olarak o hani sunum yapalım, işimizle ilgili elimizde bir dokümanımız olsun mantığı çok fazla bizde yok. Yani ben eminim podcast için demiyorum bunu. Birçok belki startuplarda vardır ama birçok şirketin bile doğru düzgün kendine ait bir deck'i yoktur, bir sunumu yoktur, bir marka kurumsal kimlik yapılanması yoktur. Yani ben o kadar çok insan biliyorum ki kendi şirketinin logosunu Google'da aratıp e, abuk subuk dört beş piksellik logoları dünya kadar önemli sunumların içerisine koyan insanlara.
Doğru.
Yani bunlar zaten aslına bakarsanız belki de karşınızda bırakacağınız ilk intiba. Yani evet oturalım tamam podcast konuşalım, ekosistemi tartışalım ama İşte dün gördük, e, Bir sürü podcast orada Google P R X'in oturumunda kendilerini anlattı ve Kaan'ın Sesi de mesela yeni sezon, e, şeylerini, promolarını dinlettiler. Bayıldım. Muhteşem olmuş yani. O kadar o, o kadar enerjik ve kesinlikle, kesinlikle çok böyle, e, inanılmaz derecede içime keyifli gelen bir melodisi vardı.
Diyorlar. Yani ses, ses çok güzel onların bu arada.
Bir kere daha tebrik edeyim ama mesela buradan kendimize bir geri dönüş ve kendimize bir çıktı alalım. Evet, Google P R X programında olmayabiliriz ama sonuç olarak işte önümüzde bir referans var ve bakın ne mutlu ki, e, bu insanlar bunları halka açık yapıyorlar. Yani bunlar böyle kapalı kapılar arkasında falan değil. Biz de geçtiğimiz günlerde bunu Kaan'ın Sesi, sevgili Kaan'ın Sesi duyurmuştu.
Doğru.
Biz de Podfresh hesaplarından duyurduk. Ben bugün olduğum bütün WhatsApp gruplarına o Zoom linkini attım. Bakın saat beşte hadi gelin kaydolun. Bir, yani mesela şu bile çok önemli aslına bakarsınız. Orada bir podcaster'ın veya iki podcast, üç podcaster'ın, podcast ekiplerinin kendilerini sunup dertlerini anlatmalarına şahit olduk. Yani yarın öbür gün böyle bir toplantıya girebilirsiniz ve mesela karşınızdaki işte o hani eğitmen kadrosu podcast'inizi eleştirebilir.
Doğru.
Dolayısıyla bence muhteşem bir fırsattı. Umuyorum bu kısmı da P R X YouTube'a yükler. Gerçekten seyredilmesi gereken bir oturumdu.
Ya evet, çok güzel. Çünkü yedi tane yayın vardı Kaan'ın Sesi dahil. E, neticede yedi farklı, e, dilde, yedi farklı beklentide, farklı farklı ülkelerden yayıncıların kendilerini nasıl sunduklarını, hangi hedef kitleye gittiğini, nasıl pazarlıklarını görüyorsunuz.
Evet.
Eğer aynı kategorilerde içerikler üretiyorsanız bunlar size de fikir verebiliyor. E, alıp daha da iyi hale getirebileceğiniz bir takım, e, gör-, görseller ve şeyler görmüş oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Bir sunum görmüş oluyorsunuz. Kendinize bunu bambaşka bir haline uyarlayabilirsiniz. Ama şey olarak bitireyim bence o konuyu. Şey açısından önemliydi. Bir, Kaan'ın Sesi ekibine gerçekten başarılar. Umarım, e, bundan sonraki bir sonraki adımda da, e, daha ileri gider ve buradan evet yani Türkiye'yi temsilen de buradan güzel bir örnek çıkmış olur.
Alkış.
Bizim için çok kıymetli olur. E, ama ikincisi de buradaki yayıncılar açısından lütfen kendinize bence yani illa böyle basılı deck olsun adına değil ama en azından şunu çıkarmak lazım. Benim hedef kitlem kim? Beni kim dinliyor? Ee, ben kime hitap ediyorum? Yani bir yayın yapmak kolay. Ee, bir kamerayı alırız, işte otururuz bir konu üzerinde konuşuruz ama bunu kim dinleyeceği biliyorsanız eğer bunu pazarlamak kolay. Çünkü hep şey sorusu geliyor. Ben bundan para kazanabilir miyim? Para kazanmak için yapmak gereken bir takım işler var. Onun da en başında aslında hedef kitleyi belirlemek ve bu hedef kitleye hangi mesajı vereceğini belirlemek. E, bunu da aslında işte bu basit üç beş slaytlık şeyle bir sunumla kendinize bir derleyip toplayıp yapmak mümkün.
Tabii.
Bunu da bir web sitenize koyun. Logonuzla beraber download edilebiliyor olsun. Bir marka sizin ürününüzle ilgili bir şey yapmak istiyorsa indirsin.
Ya aynen öyle.
Aa bak şu hedef kitleye ulaşıyormuş. Şu kadar kişiye gidebilirim. Benim markama uyumlu.
Hatta
Hadi gel beraber çalışalım desinler. Öyle çok da beklemek de olmuyor iş yani.
şeyi söyleyeyim mesela, şimdi adı aklıma gelmiyor. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Yarın sabah yüz sekizde bunu konuşalım. Sana da gelmiştir büyük ihtimalle. Geçtiğimiz gün bir, e, podcast index daveti geldi, e, bana.
iki yüz elli dolar, beş yüz dolar ve bin dolarlık kategoriler yaratmışlar. Böyle rakamlardaydı. İşte bronz, gümüş ve altın kategoriler gibi insanlar ve son yirmi yer mi, yirmi beş yer mi? Tam o, sen daha vakıfsın tabii, Amerika'dasın. Amerikan pazarlama te-, taktiği hep böyle bir geri sayım, bitti, bitiyor, son bilet, hadi bitiyor şey.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Bugün girdin girdin.
Aynen o Udemy'nin indirimleri var ya abi, hani ben ilk Udemy'ye girdiğim günü hatırlıyorum. İndirim diye sevinmiştim.
Evet.
Ondan sonra bir baktım abi yedi gün yirmi dört saat indirim var zaten. Udemy hep indirimde. Ee, yani birazcık o kafa ama mesela neden söyledim bunu? Şundan söyledim. İnsanlar işte orada indekslenebilmek için, podcastlerin o listenin içerisinde gösterebilmek için bu ödemeleri yapıyorlar. Bakın işte yani iki yüz elli, beş yüz bin dolar diyorsun.
Tabii, tabii.
Tabii ki tek, e, kıstas bu değil. İşte birçok alt kademesi ve birçok böyle alt içerik başlığı var ama insanlar podcastlerinin görünür olabilmesi için böyle bütçeler yaratıyorlar. E, böyle bir noktada, böyle bir ekosistemin içerisinde P R X gibi, Google P R X gibi bir programın tüm içeriğini, e, herkese açık sunması ve yapması bence muhteşem. Kesinlikle öğrenilebilecek tonlarca içerik var diyeyim. Ben de Kaan'ın sesine kocaman bir alkış göndereyim. Ekleyeceğim bir şey var mı daha bu konuda?
Canının sağlığı abi. Ee, güzel haberleri bekliyoruz diyelim.
Süper. Son olarak da, e, hepimizin yakından tanıdığı, sağ olsun bizim de hemen hemen birçok eğitimimizde, birçok buluşmamızda bizimle birlikte olan gazeteci sevgili Rıfat'ın, Rıfat Özcan'ın, e, podcast ağı ile ilgili, işte o Politikcast, e, yapılanması ile ilgili bir güzel gelişme var. Dün bir tweet atmış, es geçmek olmaz. E, Rıfat'ı da çok severiz. O da bir podcast uygulaması yapıyor. E, bir podcast app hayatı geçiriyor. Riskli bir girişim. Ee, yani dünyada da mesela birçok böyle hani startup'ın, e, birçok böyle yatırım alan şirketin denediği ama böyle çok da bir verim alamadığı bir girişim. Biz canı gönülden bol şans diliyoruz. Ben kendi görüşlerimi söyleyeyim. Oradan Aykut'a atayım. Topu bitirelim on beş dakika civarında. E, riskli bir iş yapıyor Rıfat. En azından böyle birazcık hani onu da değerlendirme şansımız olalım. Gerçi ben bunları hep söylüyorum Rıfat'a ama onun en büyük sıkıntısı ve problemi çok fazla yayının olması. Dolayısıyla orada bir bulunamama ve kim ne yapıyor, ne podcast'i, İran mı, Arjantin podcast'i mi, kim kimi içinde gibi bir dağınıklık var. Büyük ihtimalle Rıfat orada şunu düşündü. Ee, hani o dağınıklığı bu app'le, e, toparlarım diye düşündü herhalde. Yanılmıyorsam, yanılıyorsam da düzeltir zaten, hemen şey yaparız, telafi ederiz. Spreaker'ın içerisinde olan bir, e, uygulama opsiyonunu kullanacak. Biz de heyecanla ve merakla bekliyoruz. Full duyururuz, full destek oluruz. Umarım ben yanılırım ama gerçekten riskli bir işe giriyor diyebilirim Rıfat için. Sana atayım doktorum, belki sen daha pozitif şeyler söylersin.
Evet evet ya bir, bir kere başarılar gerçekten Rıfat bir anda çünkü e, şu anda kaç yayını olduğu takip edemiyorum ben. Bayağı bir yayın oldu o tarafta.
Ben de bilmiyorum.
E, Mecrada da e, çok ciddi hepsinin kendi hesabı var.
Aha.
E, hepsi birbirini retweetliyor, hepsi birbiriyle iletişim halinde. E, büyük bir iş çeviriyor aslında o tarafta. Önemli bir iş bence o. E, hacim açısından önemli. E, öncelikle başarılar tabii. Bildiğim kadarıyla o e, şeyin de e, yanlış hatırlamıyorsam Enisler'in programında, e, mezunlarından biriydi.
Evet, Ente.
E, evet, yanlış hatırlamıyorsam. E, dolayısıyla orada da beraber bir girişimcilik şeyi almışlardı.
Hı hı.
İnşallah tabii kendi beklediği, umduğu gibi olur. App'ler konusunda benim şeyim hep yani Rıfat'la alakalı değil, benim app'ler konusunda bir genel sıkıntım var zaten.
Aynı bakış açımız. Aynen.
Evet, yani hani ben bir kullanıcı olarak işte, e, iPhone kullanıcısıyım ve iPhone'un kendi app'inin dışındaki yani şeyi bile, e, Castbox'ı bile çok kolay kullanabilen biri değilim. Hani kendi native'e alıştım ve onunla gidiyorum. Ama bu tabii app dünyasının genel problemi zaten. Yani hani insanlar alıştığını kullanıyor ve yeni bir app kullandırmak gerçekten çok maliyetli bir insana.
Tamam.
Ee, çok kolay bir şey değil. Hani onu iyi bütçeli, e, app'ler bile çok kolay kolay yapamayabiliyor. Hani baktığın zaman bugün sorsan gene de sokaktaki yüz kişi, e, muhtemelen işte Facebook'unu, WhatsApp'ını ve işte Instagram'ın dışındaki bir app'i aynı sıklıkta kullanmıyordur gibi geliyor bana. E, ama tabii şey, e, podcast için aslında app konusu önü çok açık bir mecra. Sadece işte, e, şeyin de bahsettiği gibi biliyorsun podcast indeksi yapanlar da bizim Podfather'ın da bahsettiği şey o. E, podcast app'lerini yapan yazılımcılara bir in-, incentive bir şey verilmediği için, bir orada bir incentive'leri olmadığı için, bir fayda ya-, görmedikleri için kendine burada farklı bir şey yaratmaları biraz zor oluyor.
Evet. Görmedikleri için.
Çünkü ona harcayacağı vakitte başka bir şey üretebiliyor.
Tamam. Ve direkt gelir modeli yapacak bir şeye girebilir yani.
Dolayısıyla katma değerli bir Hah, evet abi, yani orayı işte Spotify öldürüyor, Apple da orayı öldürüyor.
Şimdi hani bunu podcast'te yapıp
Onlar varken başka yere gitmem bir nebze zor oluyor. Çünkü o yayınları diğer yerlerde bulman çok kolay değil falan. Böyle bir, bir zor bir ekosistem var. Bunlar aşılacak muhtemelen. Yani bir iki sene içerisinde daha farklı şeyler gelecek buraya. Ee, eğer o sırayı dayanabilirse Rıfat bence, e, onun için önemli. E, ben de bekliyorum açıkçası hani bir, bir takip etmek için. Sonuçta Türkiye'den çıkan açısından da bence önemli.
Tabii, tabii. Tabii ki.
O yüzden aynen devam.
Kesinlikle.
Desteğimiz her zaman sonsuz biliyorsun.
Aynen öyle. Yani oradaki mesela şey, e, evet yeni bir uygulama yükleme, ben de mesela hani App Store'dan geçen gün düşündüm bunu hatta App Store'da gezerken. Çok uzun zamandır hayatıma mesela yeni bir uygulama katmadım Aykut. Yani hani böyle ya şöyle bir uygulama indirdim ve mesela bu uygulama bende bir çığır açtı dediğim hemen hemen hiçbir şey yok.
Zor oluyor.
Ama tabii ki orada Rıfat'ın bence motivasyonu o, o da farkındadır çok fazla yayının olduğunu. Hani onları belki bir derli toplu bir yerde göstereyim. Hani bak benimle ilgili bir noktayı arıyorsan işte şu app'i indir ve ben full oradayım demeyi planlamıştır.
Evet.
Yolu açık olsun. İnşallah her şey gönlünde olduğu gibi gerçekleşir ve hayata geçer.
Evet. Doğru, doğru. Bu arada biliyorsun daha evvel, e, şey de vardı. E, ilk podcast uygulaması demek çok doğru olur mudan çok emin değilim bu arada. E,
Şey var daha Podbia.
ha, Podbean'ın uygulaması hala yayında mı? E, biliyorsun onlar da bizimle bir oturup konuşmuşlardı. Bir, bir vermiştik.
Tabii tabii. Cem, sevgili Cem. Dinliyorsa eğer buradan selamlar.
Evet.
Burada ise onların da yani bir senedir aslında bir uygulaması var ama, e, uzun süredir bakmadım. Yayında mı değil mi, yayın alabildiler mi ondan emin değilim açıkçası.
Ya, şey şeyler var abi, sen de biliyorsun, hani, böyle yurt dışında Amerika özelinde, işte, aylık belirli ücretler ödeyip o uygulamaların arayüzlerini kendine uyarlayabiliyorsun. Elbette ki burada oturup kimse, hani, bir ekip çalıştırıp, arayüzcüler çalıştırıp, işte, hani, eee, böyle bir app yaptırtmıyor.
Doğru, doğru. Tabii, tabii.
Bunlar daha çok böyle, hani, aylık abonelik üzerinde olan app'ler.
Normal.
Çoğu web app'ten çevirme mesela, hani.
Tabii, tabii. Hostingler zaten hep web app'ten sana şey veriyor. Eğer doğru paketi alırsan hep zaten içine ekliyor.
Tabii, tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Ben de bir ara böyle bir kafaya takmıştım.
Yapabilirsin diye biliyorum.
Eee, hatta Shoutem diye bir, eee, firma. Bana hâlâ mail atarlar mesela. İlk kurulduğunda C E O'suyla filan yazışıyordum. O kadar eski ki. Ben Beşiktaş'la ilgili bir uygulama yapacaktım. Kafayı kırmıştım. Şeyler düşünüyordum. İçinde böyle Beşiktaş'ın marşları olsun, işte taraftarların fotoğrafları olsun filan diye. Ben ilk konuştuğum zaman aylık ücreti yirmi yirmi beş dolardı. Geçen gün mail gelmiş. Aylık yüz kırk dokuz dolar. Mail atacaktım. Türkiye'de doların ne kadar olduğunu biliyor musunuz diye.
Ne olduğunu biliyor musun?
Aynen abi, ne diyorsun? Vallahi hiç yok öyle bir dünya. Aykut'cum çok teşekkür ettim. Bu sabahlık bizden bu kadar olsun.
Biraz Tamam.
Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sağ ol abiciğim.